Uzman Coin'den herkese merhaba, ben Simay Ergin. Tarih 15 Temmuz Pazartesi. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Piyasalarda yeni haftaya girildi. Bugün Fed Başkanı Jerome Powell, 31 Temmuz'daki faiz kararı öncesinde son konuşmasını yapacak. Öte yandan hafta boyu ise Ether ETF'lerinin işleme açılabileceği tahmin ediliyor. Bitcoin, Donald Trump'a yönelik suikast girişimi sonrası arttı. Bu yükselişin arkasındaysa Trump'ın seçilmesine artık neredeyse kesin gözüyle bakılması yatıyor. Trump son aylarda kriptoya yönelik olumlu mesajlar veriyordu. Başkan adayı yaklaşık 10 gün sonra düzenlenecek bir Bitcoin etkinliğinde de konuşma yapacak. Öte yandan Trump'tan esinlenen meme coinlerde de %120'ye varan sert yükselişler görüldü. Bir Bitcoin balinası 12 yıl sonra ortaya çıktı. 1000 BTC'sini iki ayrı cüzdana böldü. Söz konusu işlem dün gece saatlerinde yapıldı. Yatırımcının kim olduğu ve BTC'lerini 12 yıl sonra neden taşıdığı bilinmiyor. Bugün 60 milyon doların üzerinde değere sahip olan BTC'ler satın alındıkları 2012'de yalnızca 12 bin dolardı. JPMorgan CEO'su Jamie Dimon faiz oranı beklentilerine karşı uyardı. Dimon, enflasyonist engeller olduğunu ve faizin beklenenden uzun süre yüksek kalabileceğini söyledi. JPMorgan CEO'su, enflasyon düşürme konusunda ilerleme kaydedildi. Fakat önümüzde hala çok sayıda enflasyonist engel var. Bu nedenle enflasyon ve faiz oranları piyasanın beklediğinden daha fazla yüksek seyredebilir dedi. Kripto para piyasasına adeta kabus gibi çöken Almanya'nın Bitcoin satışları nihayet bitti. 50.000 BTC haftalara yayılan satışlarla tamamen sıfırlandı. Satış işleminin sonuncusu Cuma günü 21 sularında yapıldı. Cüzdandaki BTC'lerin tükenmesiyle fiyat da yükselişe geçti.